Savm-ı daim, yani Şevval orucu. Şevval ayı Ramazan-ı Şerif'in bitimiyle hemen gelen hicri aylardan biridir. Hatta Ramazan bayramının o 3 günü Şevval ayının ilk 3 günüdür. Bu ilk 3 gününden sonraki 6 gün boyunca Peygamber Efendimizin bizlere tutmamızı tavsiye ettiği bir oruç var. Buna da Şevval orucu deniliyor. Nitekim Efendimiz hadis-i şerifinde bu tavsiyeyi bize yaparken şöyle de bir müjde veriyor. Ramazan-ı Şerif'i oruçla geçirdikten sonra bunun üzerine kim Şevval'den de 6 gün ilave eder, tamamlarsa bütün bir yılı oruçla geçirmiş gibi olur diye buyurmaktadır. Bakın ne kadar güzel bir nimet değil mi? Burada aslında biraz da hatırlatılmak istenen şu kıymetli dostlar. Ramazan-ı Şerif bitti, oruç bitti, teravih bitti, hemen dünyaya dalalım, sarılalım değil. İşte insan bunu yapıyor, bizler bunu yapıyoruz. Ama işte bunu yapmamamız gerektiğini aslında bizlere bununla hatırlatıyor Efendimiz Aleyhisselam. Yani oruçtan kopmamak, gerek pazartesi, perşembe günleri, gerek şevval günleri oruçlarını tutmak, namazlarında daim olmak, ömrünü Ramazan gibi geçirmek. Çünkü ömrünü Ramazan gibi geçirenin ahireti de bayram gibi olur. Bu düsturla hareket etmek gerekir. Çünkü biz kullukla görevlendirildik. Biz dünyaya böyle dalıp dünyadan kaybolmakla görevli değiliz. Bununla ilgili güzel bir hikaye vardır. Padişahlardan bir tanesi Allah dostlarından birini çok sever ve sürekli onu tekkesinde ziyarete giderdi. Ziyaretine gittiği zaman da hep yanında hem onun için hem de tekkedeki dervişler için böyle hediye keseleri, atiyeler, paralar, hediyeler götürürdü. Bu artık yani hemen hemen her ay olmaya başlamış ve sürekli bu muhabbet sofrası kurulmaya başlamıştı. Bir gün padişah Hazrete veda ederken bir arzusunun, bir isteğinin olup olmadığını soruyor. Bunu sorunca Hazret padişaha evet var diyor, bir isteğim var diyor. Padişah hemen duyunca efendim tabii nedir hemen yapalım, Allah'ın izniyle hemen hayata geçirelim, ne istiyorsunuz? Hemen böyle bir yapmak istiyor. Şeyh Efendi'nin işte Hazret'in arzusunu, isteğini.
Padişaha diyor ki bir daha gelmeyin. Öyle deyince padişah bir anda şaşırıyor. Efendim diyor, bir kusurumuz mu oldu diyor. Hani neden böyle dediniz? Diyor yok sultanım diyor, bir kusurunuz olmadı, hani estağfurullah. Ancak diyor sizin buraya sürekli böyle hani geliyor olmanız ve her geldiğinizde de bu hediyelerle gelmeniz talebeler, dervişler arasında kalplerinde bir hediye, para, dünyevi bir haz ve muhabbet oluşturdu. İşte onlar bununla görevli değiller. Onların kalbinden bunu atmak için sizin bir daha gelmemeniz lazım. Padişah mesajı alıyor, ondan sonra bir daha gitmiyor. Lüzum bulduğunda Hazret zaten padişahı ziyaret eden ve sohbet eden bir insandı. İşte buradaki hikayede anlatılan bizlerin dünya hayatında aslında kulluğumuzu, ibadetlerimizi, namazımızı, orucumuzu belli vakitlerle sınırlı tutmamak. Çünkü yaşadığımız her anın hesabını Allah'a vereceğiz. O yüzden yaşadığımız her anı, her günü, her ayı Ramazan gibi görelim. Ramazan gibi görelim ki ahiretimizde bayram olsun.